Umut'un kalesini yaptık, hazırladık. Şimdi Umut top oynayacak. Bakalım gol yapabilecek mi? Hadi başla. Oğlum elinle niye atıyorsun? Atsana ayağınla işte hadi. Hadi Umut, hadi gol yapabilirsin. Aferin sana Umut, düştü, gol oldu. Hadi yine. Biraz uzaktan at hadi çakal. Hadi koş koş koş. Gol! İşte Umut böyle gol yaptı. Aferin sana hadi. Yine devam ediyoruz hadi. Biraz oynayalım hadi. Hayır hayır. Umut gol yapamadı bu sefer. Hadi. Elinle tutma annem. Hadi. Gel. Hadi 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 hadi. Umut gol yapabilecek mi acaba? Olmadı. Devam ediyoruz. Atamazsın kaleme gol. Atamazsın. Hayır. Gol attı Umut. <laughs> Çok güzel gol yaptın. Hadi devam edelim. Anneciğim kaleyi nereye götürüyor? Umut yaramazlık peşinde. Yaramaz seni. Kaleyi nereye götürüyorsun bakayım sana? Hayır. Kalemizi çalıyor bu çocuk. <laughs> Ver kalemi, ver işte. Seni gidi şakacı seni. Sen şaka mı yapıyorsun? Şaka. <laughs> Merhaba. Hadi oynayalım, hadi oyun bozanlık yapma ama. Yakalarsam seni o kaleye alırım senden. Yakaladım. Sıra bende, sıra bende. Hadi tamam ver. Umut kaleyi çaldı gitti. Çalıyor şu anda. Biz oynamıyoruz. Oynamıyoruz. Umut oyun bozanlık yapıyor şu anda. Seni gidi seni. Ver kalemi, ver işte, ver. Tamam. Umut'un yeni fikri varmış. Bakalım neymiş. Umut yaramazlık peşinde şu anda. Tamam. Umut gol yapacak mı bakalım? Aa, Umut kendine kaleci buldu ama gol oldu. Bu kaleci de bir işe yaramıyormuş, değil mi? Bir işe yaramadı bu kaleci. Şimdi yeni oyunlar oynayacağız değil mi anneciğim? Hadi görüşürüz yap arkadaşlarına. Hoşçakalın.